İşte örneğin mahallede kadın meclisinde 10 tane kadın olduğu zaman erkek eşine şiddet uygulayan 10 tane kadın kapısına dikiliyordu. Sen kadını dövemezsin, sen döversin biz seni bu mahallede oturtmayız, barındırtmayız. Yani toplumsal bir baskıyla hani şiddet uygulamak istese bile uygulamaz pozisyona geliyordu. Yani bu örgütlü güç karşısında. Sonra ne oldu? Gerçekten bu mekanizma bilinçli olarak yok edildi.
Yeni bir mecradan merhabalar. Son zamanlarda kadına yönelik taciz ve tecavüzlerin bir hayli fazla. Bölgede de kadınların başvurabileceği mekanizmalar neredeyse yok. Batı'da daha çok sosyal medyada bir çığlık duyulmaya çalışılıyor. Ama Doğu ve Güneydoğu bölgelerinde bu konuda eğer işin içerisine devletin kimi yetkilileri varsa bu konu çok daha fazla gündeme gelmiyor ya da failler tutuklanmıyor. Kadınlar neler yaşıyor? Bölgede kadın çalışmaları da yürütmüş olan bir isim. HDP Ağrı Milletvekili Dilan Dirayet Taşdemir ile birlikteyiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Kadınlar gerçekten bölgede başlarına bir şey geldiğinde onlarla dayanışabilecek kurum, kuruluşlar, şahsiyetler, mekanizmalar var mı? Veyahut da nasıl bir dönüşüm yaşadı? Biraz sizden dinlemek isteriz.
Yani aslında kayyumlar, yani 2016'da ilk biliyorsunuz yerel yönetimlere, belediyelere özellikle bu kanun hükmünde kararnamelerle, çünkü belediyelere bağlı olmayan bağımsız kadın örgütleri de bu KHK kanun hükmünde kararnameye bağlanarak kapatıldı. Yani 2016'ya kadar evet ciddi bir kadın muhalefeti ve bunun aslında somutlaşmış bir kurumsallaşması bölgede mevcuttu. Yani kadınlar aslında böyle bütün bu kurumsallaşmayı, bu mekanizmaları çok ciddi bir mücadele deneyimi sonucunda açığa çıkardılar. Yani kadın kurumlarının kurulması öyle çok tesadüfi, anlık bir şey olmadı. Yani ciddi bir hem erkek kültürüne karşı gelişen ciddi kadın mücadelesi, yine kadınların yarattığı farkındalık, kadınların bir örgütlenme ihtiyacı ve bu örgütlenme ihtiyacının belli formlara kazandırılması aslında ihtiyacıyla bu açığa çıktı. Daha 2000'lerin işte 90'ların sonuna doğru aslında biz bunun adımlarının atıldığını bölgede birçok ilde tanıklık ettik işte. Yani Selis Kadın Derneği'nden ki bu 90'ların sonuna doğru 2000'lerin başlarında kurulan bir ilk bağımsız kadın örgütüydü. Dolayısıyla bunun yarattığı deneyimle birlikte aslında kadın uyanışı, kadın mücadelesi, toplumsal dönüşüm arttıkça kadınların ihtiyaçları ve talepleri doğrultusunda ciddi bir mekanizma, bir ağ da örüldü. Sadece şiddetle mücadele değil, aslında kadınların kendi potansiyelini açığa çıkaran, geleneksel kadınlık rollerinin dışına çıkan, kamusal hayatta talep olan, kendi farkına varan, bunu hani iş yaşamında, ekonomik yaşamda tutan toplumsal cinsiyet eğitimlerine kadar, kentin planlanması, kentin dönüştürülmesine kadar aslında birçok yere kadın mücadelesi kadından sirayet etti. Örneğin bilirsiniz, yerel yönetimlerde yıllık planlamalar yapılır. O dönem kadınlar ki özellikle belediyeler içerisinde de kadın politikaları müdürlüklerinin ve daire başkanlıklarının kurulmasıyla birlikte aslında kentin bütün hizmetini bir de kadından doğru yeniden ele alan, örgütleyen, yani biz bir dönem ben de yerel yönetimlerde çalıştım. O zaman biz şey tartışırdık, yani örneğin bir asfaltta harcanan bütçe, tamam biz bunu cinsiyet temelli düşünürdük. İşte bu asfalta en fazla kim kullanıyor? Hangi cinsiyet?
Asfaltın kadınla ne ilişkisi vardır diye sorular mı sorulurdu?
Hayır, biz bütçelendirme yapılırken evet bu kentin asfaltlandırmaya ihtiyacı var. Ama burada cinsiyetler meselesini tartışalım. En fazla kim kullanıyor bu yolları? Araba sahibi kim? Kamusal hayatta çok fazla kimler kullanıyor? O zaman evet, tabii ki bu da bir kamusal hizmettir ama aynı zamanda bu bütçeye denk gelecek bir bütçelemede kadınlara da götürelim. O zaman ne yapmamız gerekiyor? Mahalleye taşımamız lazım bu hizmeti. O zaman işte çamaşır evleri, biliyorsun 90'ların sonlarına doğru özellikle Van, Diyarbakır, Mardin gibi büyük şehirlere köy yakılmaları sonucunda çok ciddi bir göç de başladı. Yoksulluk bunu beraberinde ciddi bir kadına da bir yük getirdi. Dolayısıyla buralarda hani biz bu hizmeti oralara yaşadığı yere nasıl götürürüz? Bir parkı yaparken bile kız çocuklarına ve erkek çocukların nasıl eşit faydalanabilir? İşte erkek çocuklar futbol oynuyorsa kız çocuklar futbol oynamıyor. O zaman her yeri futbol sahası yapmanın bir anlamı yok. O zaman kız çocuklarının da hani kendi özgünlüklerine, ihtiyaçlarına göre biz bunu bütçelemeyi yapalım. Yani biraz hani bu kadar aslında kenti de kadın kentine dönüştüren, bütçeyi de kadın bütçesi, kadın bakış açısıyla bir bütçelendirme dönüşen aslında devasa bir toplumsal dönüşümden söz etmek mümkün. Elbette ki kayyumlar hani Kürt meselesi, gelişen süreç, savaş siyaseti, politikayla bağlamında elbette ki bir müdahale oldu Kürt halkının iradesine, halkların iradesine ama burada aslında belki çok fazla tartışılmayan, öne çıkmayan bir mesele de aslında kadınların bu toplumdaki dönüştürücü gücüne müdahale edildi. Çünkü biz biliyoruz aslında bugün Türkiye'de de öyle değil mi? Yani bugün bu karanlığın içerisinde muhalefeti en güçlü yürüten kimler? Aslında kadınlar. Bugün sokakta kadınlar var.
Sokakta kadınlar var.
Yani biraz demokrasinin aslında koruyucusu pozisyonundalar, farklılıkların koruyucusu pozisyonundalar.
Daha aydınlık bir ülkenin koruyucusu pozisyonunda kadınlar. Çünkü hakikaten de bütün bu karanlık, bu müdahale edici tekçi siyasete karşı aslında kadınlar bütün farklılıklarına rağmen bir aradalar. Bütün farklılıklarına rağmen bunun siyasetini, bunun mücadelesini sokakta yürütmeye devam ediyorlar. Aslında bölgede de hem erkek kültürüne karşı, hem demokratik yaşamın, hem toplumsal dönüşümde kadınlar çok ciddi bir motive edici güçtü, ciddi bir mobilizasyona da sahipti.
Şunu sormak istiyorum. Mesela belediyelerin kadın kurum kuruluşları vardı veyahut da onların bünyesinde kadın müdürlükleri, daire başkanlıkları vardı. Ama kayyumlar sadece belediyeleri durdurdular. Diğer bağımsız kadın kurum kuruluşlarına ne oldu?
Bağımsız kadın kuruluşları da işte az önce ifade ettiğim gibi kanun hükmünde kararnamelerle kapatıldı. Örneğin KEJA bundan kaynaklı kapatıldı ki KEJA'da bölgenin hani birçok kadın örgütünün temsiliyetinin bulunduğu çatı örgütlemesiydi. Yani yine kadın siyasetçilere çok ciddi müdahaleler oldu. İşte biliyorsunuz bu işin en öncülüğünü yapan kadın şiddet alanında çalışan, toplumsal bilinç ve toplumsal cinsiyet eşitliği alanlarında çalışan birçok kadın siyasetçisinden aktivistine kadar binlerce kadın da bu anlamda tutuklandı. Açıkçası bir müdahale, sert bir müdahale gerçekleşti. Özellikle bölgede Kürt illerindeki kadın mücadele, Kürt kadın hareketine, yani bütünen tabir tanımlamak istersek, Kürt kadın hareketine çok ciddi bir müdahale gerçekleşti. Çünkü bunun hani sadece bölgenin özgünlükleri, işte Kürt meselesinin de ötesinde kadınların bölgedeki misyonu çok önemliydi. Yani erkek kültürüne karşı, iktidarcı anlayışlara karşı toplumu demokratikleştiren, dönüştüren, çoğulcu yapıyı açığa çıkaran, aslında kendisiyle birlikte kentin rengini de, kültürünü de ciddi anlamda daha demokratik bir yere evrilten bir kadın mücadelesi gelişti. Bizce bu aslında Türkiye'deki kadın hareketine de sirayet etti. Dünyadaki kadın hareketleriyle de buluştu. Aslında bunun mekanizmalarını da Kürt kadın hareketi ördü. Örneğin öyle bir algı artık oluşmuştu ki hani bu biz eş başkanlığı falan çok konuştuk. Sadece mesela belediyelerde bir temsiliyet olarak gelişmedi eş başkanlık. Bir zihniyet biçimine de dönüştü. Örneğin Diyarbakır'da birçok site, yani biliyorsunuz o genelde sitelerde erkekler hani yönetici pozisyonunda olur. Mesela o algının ve o mücadelenin yarattığı toplumsal etkiyle artık birçok site eş başkanlığa geçti. Yani siteler artık, evet, site yönetimleri artık eş başkanlık sistemine geçmeye başladı.
Site yönetimleri mi?
Yine bu kadın gücü, örgütlü gücünden kaynaklı Yani erkeklik kültürü, erkekliğin yarattığı birikim elbette ki öyle kolay değişen, dönüşen şeyler değil. Yani bu dönüşüm de belli bir karşısında örgütlü güçle aslında mümkün. Denetleyen, takip eden, zorlayan, değişimi de aslında dayatan bir yerde erkek artık değişmenin dışında bir alternatif de kalmıyor. Şimdi bu tür durumlar yaşandığında mesela erkeklerde de bir geri çekilme yaşanıyordu. Çünkü yani eşine şiddet uyguladığında eşinin gideceği bir mekanizma olduğunu biliyor. İşte kadın meclisine gidecek, bağımsız kadın örgütlerine gidecek, TC'ye gidecek ya da belediyelere bağlı herhangi bir kadın örgütüne başvuracak. O zaman bu erkek ifşa olmuş olacak. Kadınlar bunun hesabını soracak, bunun arkasında duracak, kadın güçlenecek.
Bir müeyyidesi de vardı erkeğe karşı.
Tabii ki toplumsal bir müeyyidesi de vardı falan, işte şu mahallede falan kişi, yani bu bazen bir partili de olabilir, bir HDP seçmeni de olabilir ya da yakından tanıdığımız biri de olabilir. Şu düşünüyor, diyor ki bu kadın hareketi gündemine gidecek ve ben bu kişi eşine şiddet uyguladı olarak anılacak toplumda ve eşine şiddet uygulamak toplumsal refleks de getiriyor karşısında.
Yani o utanılacak, toplum önüne çıkamayacak bir noktaya geliyor. Yani öyle bir ortam vardı.
Yani tabii ki elbette ki şimdi kadın mücadelesinin güçlü olduğu bir yerde kadına el kaldırmanın aslında ne kadar ayıplanan, ne kadar uzak durulması gereken, sakınılması gereken bir olgu olarak algılanıyor. Yani bugün bakın iktidar hangi duruma getirdi? Neredeyse bırakın artık yakın kadınlar, yakın akrabalar, çevresi, eşi, yani kıyafetinden kaynaklı dolmuşa biniyor, bir erkek şiddet uyguluyor ve bütün işte köşe yazıları, o yandaş medya giyinmeseydi öyle hak etti pozisyona. Yani aslında yani o erkekliği besliyor, güçlendiriyor, arkasında duruyor. Bu erkeklik krizini ve bu erkeklik kültürünü güçlendiriyor. Aslında biraz da oraya mesaj da veriyor. Ben senin arkandayım. Biraz karşılıklı birbirini kullanma biçimi de var. Çünkü bu sefer o kültürde olan erkek de iktidarı besliyor. Hani benim söylemimin arkasında duruyor. İşte bazen muhafazakarlık, bazen işte hani ailecilik pozisyonları da açığa çıkıyor. Yani nihayetinde bölgede bu gücün kendisi erkeklerde bir caydırıcılık yaratıyordu. Erkekler
Yani bir ceza, yani eşine şiddet uygulayan bir erkek bir ceza almasa bile ama toplumda, sokakta, çalıştığı hayatta, şehre katıldığı anda bir dışlanıyor veyahut bir yaptırıma uğruyor ve şey olmuyordu.
tabii ki dışlanıyor.
Yani mahkemede bir ceza almasa bile o bir ciddi bir yaptırım.
Elbette ki toplumsal denetim, yani zaten her şey çok mahkemelerle, adliyelerle çözülmüyor. Bu bir zihniyet meselesi ve toplumsal denetimle aslında toplumun itiraz etmesiyle bu yanlıştır demesiyle ilgili bir durum bu kadına yönelik şiddette. İşte örneğin mahallede kadın meclisinde 10 tane kadın olduğu zaman, hani kadınlarla bağları çok güçlü olduğu zaman, hani o mekanizma var olduğu zaman erkek eşine şiddet uygulayan 10 tane kadın kapısına dikiliyordu. Sen bu kadını dövemezsin, sen döversin biz seni bu mahallede oturtmayız, barındırtmayız. İşte sen bakkal sana ekmek vermeyecek, kahvede sen eşlerimize söyleyecek, sana selam vermeyecekler. Yani toplumsal bir baskıyla hani şiddet uygulamak istese bile uygulamaz pozisyona geliyor. Yani bu örgütlü güç karşısında. Sonra ne oldu? Gerçekten bu mekanizma bilinçli olarak yok edildi. Yani bilinçli olarak yok edildi. Bugün bu mekanizmalar ortadan kaldırılınca işte tacizler, tecavüzler, kadına yönelik şiddet, kadın intiharları artmaya başladı. Hatta bazen hani dönem dönem benim de çalıştığım dönemde hani danışanlar vardı, kadınlar, hala ara ara ilişkimin olduğu kadınlar var. Mesela işte şiddeti kesenler oldu, kendi yeni hayat kuranlar oldu ama hala o döngünün içerisinde mücadele eden kadınlar da var. Örneğin birçok kadın dönüp şunu da mesela <laughs> bana söylediler. İşte o zaman şiddet uyguladığında ben kadın hareketine gideceğim, kadınlarla paylaşacağım dediği zaman duruyordu. Tamam diyordu, hadi oturalım, konuşalım, çözelim diyordu. Ama diyor şimdi mesela şiddet uygulandı, nereye gideceksin? Hadi git bakalım, kim seni koruyacak? Şimdi seni koruyan var mı? Devlet de benim arkamda. Şimdi böyle bir psikoloji yaratıldı. Yoksa sadece mesele işte bir belediyenin binasına el koymak, işte yaratıkla algı operasyonlarıyla bir şeyi haklı kılmak üzerinden bir durum değil yani.
Peki şimdi bilebildiğimiz kadarıyla bir belediyelere bağlı çalışan kadın birimleri, kadın kurum kuruluşları vardı. Bir bağımsız dernekler ve merkezler vardı. Sosyal, hukuki, ekonomik, psikolojik danışmanlık verenler. Bir de valiliklerin evet, valiliklerin bünyesinde de işte daha sonra Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlükleri ve onların alt birimleri vardı.
Kooperatifler vardı.
Oralarda bir değişim oldu mu? Nasıldı o değişim, nasıldı?
Şöyle bir örnek vereyim. Yani örneğin ben Büyükşehir Belediyesi kişisel <laughs> biraz deneyimlerimiz de bu arada açığa çıkıyor.
Evet, kesinlikle buyurun paylaşın. Aha.
Yani o dönem örneğin bizim Büyükşehir'de kadın birimimiz vardı. Hatta biz kadın ve aile demiyorduk, kadın birimi.
Birim.
Kadın birimimizin sonuçta bize bağlı çalışan hem kadın danışma merkezi vardı hem de sığınağımız vardı. Kadın sığınağı, biz kadın yaşam evi olarak da tabir ediyorduk. Örneğin biz o dönem valiliğin sığınma evinde kalan kadınlar ısrarla belediyenin sığınma evine geçmek istiyoruz da dilekçelerle bize başvuruyorlardı. Orada kalmak istemiyorlardı. Çünkü orada işte erkek müdür, çalışanlar erkek, kadınların yaşadıklarını yargılayan, dönem dönem şiddet uygulayan, dönem dönem kadınları da eşlerini barıştırmaya çalışan, hani aslında bu kadın perspektifiyle yürütülen bir sığınaktan uzak bir mekanizmaydı. Biz o zaman oradaki yetkililerle bir görüşme gerek. Niye siz yani sonuçta Biz sığınaktı, sizde kalın ısrarla bizim de kapasitemiz bu kadar gelmeye çalışıyorlar üzerinden bir tartışma yürüttüğümüzde biz o zaman onlara protokoller imzaladık. Yani bizden doğru onlara eğitimler verilmeye başladı. Örneğin valiliğe bağlı sığınaklarda da bile kendi oradaki çalışanların kapasitesini arttıran, kadın ilkelerini aslında bir sözleşme haline getirip onlara da götüren, onları da eğiten dönem. O dönem mesela hani kollukta da benzer bizim müdahalelerimiz olabiliyordu. Yani oradaki kadın hareketinin kolluğa da müdahalesi oluyor. İşte valiliğe, karakollara, işte kadınlar başvurduğunda eğer kadına hani mevcut işte İstanbul Sözleşmesi'nin, hani o dönem çok İstanbul Sözleşmesi tartışıldı ama aslında biz bir anlamda İstanbul Sözleşmelerini, ilkelerini uyguluyorduk. Hani kendi cephemizden. Yani karakolda kadına işte barış niye geldin, git evine otur denildi, hemen biz bir müdahale gerçekleşiyor. O dönem kolluk da buna açık haldeydi. Yani eğitimlerle kendini yeniden gözden geçiren, bunu düzeltmeye çalışan.
Daha kadını anlayan, içinde bulunduğu durumu anlayan bir ona açıktı.
Elbette ki bu da kadın, tabii ki ama bu da kadın örgütün gücünden kaynaklı. Oradaki kadın hareketinin gücünden kaynaklıdır. Çünkü güçlü bir kadın hareketi vardı. Yani hem devlet bürokrasisine karşı güçlü bir ağ yaratmıştı ve kendi içinde de mekanizmalar örmüştü. Ama işte tam da bir bütün bu ortadan kaldırıldı ve kadınlar savunmasız bırakıldı.
Bugün Musa Orhan meselesi böyle bir zemin üzerinde mi gelişti diyorsunuz? Yani bu zemin ortadan kaldırıldığı için mi?
Ya elbette ki şimdi siz sivil toplumu, demokrat kitle örgütlerini, kadın örgütlerini bir bütünen ortadan kaldırırsanız, bu erkeklik kültürüne, biraz da özel savaş politikasını da bu zemin üzerinden bu kadın mücadelesi bitirmek, parçalamak, yozlaştırmak için özel bir siyaset ki bence bu son Batman'daki durum bununla bağlantılı bir şey. Öyle çok sıradan rastgele bir durum değil. Yani özel bir politikanın yansımalarını biz görüyoruz ki bizim kulağımıza başka başka şeyler de geliyor. Yani takip de ediyoruz bu durumu.
Biraz açın yani o sistemin politikayı da, bir de şunu da sormak istiyorum. Siz sözünüzü unutmayın. Yani İpek Er'in bir gidecek yeri, bir başvuracak etkili bir mekanizma olmadığına dair böyle mektupta şeyi vardı, ibareleri vardı.
Tabii ki yani bu mekanizmaların ortadan kaldırılması kadınları bir kere çözümsüz bırakıyor. Çünkü evinden çıktığında nereye gidecek? İşte kol zaten yapan kolluk. Zaten yapan kişi diyor ki benim arkamda devlet var. Ben onlarca kişiye yaptım, kimse bana bir şey yapamaz. Yani zaten kişinin kimliği, statüsü durduğu yer bu alanın önünü kapatıyor ki zaten öyle bir mekanizma da yok. Hani mevcut bununla mücadele eden Devletin bu konuda ya da iktidarın buna dair aldığı bir önlem de yok. Mevcut olanı da ortadan kaldırdı, yok etti. Aslında kadınları savunmasız bıraktı. Ya yaşadığın şeye rıza göstereceksin, ya itaat edeceksin, ya da o kendileri uygulamak istedikleri politikaya teslim olacak bir gerçeklik yaratmaya çalışıyor. Dolayısıyla bu mekanizmaların ortadan kaldırılması tabii ki İpek Er olayında olduğu gibi yüzlerce kadın yaşadığı trajedinin de aynısı ve benzeri bu sonuçlardan kaynaklanıyor. Çünkü savunmasız bırakıldı kadınlar ve bu bilinçli bir politika, kadınları savunmasız bırakmak. Bakın bugün bir yeni rejim inşası var. Daha muhafazakar, daha dinci, kadınlara bu yeni inşada, yeni örgütlemede bir rol biçilmiş. O rolda evin içerisinde itaat eden bir kadın profilidir. Ama kadın itirazı yükseliyor. Kadınlar bu yaşamı kabul etmiyor, bunu kırmak istiyor. Bunun karşısında da erkek kültürünü gittikçe örgütlemeye çalışıyor, karşısına koymaya çalışıyor. Şimdi kadınları bundan vazgeçirmek için ne yapıyor? Bütün kazanımlarını ortadan kaldırıyor. Şimdi kazanımlarını kaldırmak ne demek? Seni bir işe mahkum etmek demek. Şimdi bölgede de kadınların bu toplumsal dönüştürücü güç, Kürt, yani 100 yıldır Cumhuriyet tarihinin bize söylediği bir şey vardı. Yani bu mesele işte şudur budur, böyle tanımlamalar getiriyorlardı. Aslında tam da bu ideolojik bir kırılma da yarattı Kürt dillerinde. Yani onların bu kadar gericileştirerek tanımladığı, mimlediği işte Işıl'ın son Özgen Türk'ün yazdıkları da işte tam bu oryantalist söylemin kendini yeniden yeniden üretmesi değil mi? Hala aynı bakış, hala Türk filmlerinde kapıcı rollerinde Kürtleri gören bir bakış açısı, bir anlayış. Ama hakikat öyle mi? Dönüp baktığımızda işte Orta Doğu'ya, Türkiye'de, Kürdistan'da, Kürt dillerinde ciddi anlamda bir kadın devrimi yaşanıyor, bir dönüşüm yaşanıyor. Bu çok ciddi bir kaygı yarattı.
Evet.
Toplumsal dönüşüm açısından. O açıdan bütün kazanımlar, mekanizmalar, kadın aktivistler, yani bugün orada kadın adına bir adım attığınızda, bir söz kurduğunuzda hemen soruşturmaya tabi oluyorsun, gözaltına alınıyorsun. En son Roza Kadın Derneği, yani bu o halden sonra kurulan bin bir zahmetle aslında kadının bir araya geldiği bir bağımsız kadın örgütü kurmaya çalıştılar. Bir gece bütün arkadaşlarımızın evi basıldı, kapılar kırılarak arkadaşlarımız gözaltına alındı. Trajikomik iddialarla tutuklandı. Şimdi tabii ki bu bölgede yürütülen bir politika var, kapsayıcı bir politika, bunun ayakları var. Bu ayaklardan bir tanesi de kadın mücadelesini kırmak, oradaki toplumsal dönüşümü geriletmek ve bir şekilde kendine bağlı, kendi mekanizmasında kendi siyasetini güçlendirecek, bütün bu dinamizmi ortadan kaldıracak yeni bir oluşum yaratmak.
Ve Son olarak şunu sormak istiyorum. Valiliklerin bünyesinde ve kayyumun yönetimindeki olan belediyelerde kadın çalışmaları veyahut da aile kadın sosyal politikalar müdürlükleri, daire başkanlıkları, onların bu konularda işlevleri nasıl ya da onlarda nasıl bir dönüşüm oldu?
Ya birçoğu zaten kapatıldı ya da dönüştürüldü. Örneğin kadın politikaları daire başkanlıklarını biz son dönemlerde oluşturmaya başlamıştık yerel yönetimlerde. Bütün bunlar kapatıldı. Yani daire başkanlıkları kapatıldı. Örneğin kadın danışma merkezleri, toplumsal cinsiyet eşitliğini sağlayan eğitim birimleri hepsi kapatıldı. Ya Kur'an kursuna, ki birçok yerde Kur'an kursuna çevrildi. Ya da bildiğimiz işte o geleneksel kadınlık rollerini pekiştiren el işi kurslarına dönüştürüldü ya da tamamıyla kapatıldı. Ya da birçok yere de hani kısmen bazıları devam etse de mevcut işleyiş mekanizması ortadan. Örneğin biz genelde bütün kadın işleyişinden kadınlar karar mekanizmalarında olur. Yani erkekler çok kadın alanına müdahale etmez ya da yönetici pozisyonunda görev almaz. Ama bu sefer hani o mekanizmayı cılızlaştırsa da işlevsizleştirdiler. Başına bir tane erkek getirdiler. Yani örneğin kadın müdürün başına bir tane erkek. Kadın danışma merkezinden sorumlu kişi bir erkek. Yani dolayısıyla bir bütün yani aslında zihniyet olarak neye karşı olunduğunu aslında çok daha iyi şey yaptılar. Yani açığa çıktı, deşifre oldu.
Evet. Çok çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum.